Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte linea boya kodu nerede yazar sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Öncelikle sağ ön kapıyı açın. Arka kapının olduğu tarafa içeri doğru bakın. Renk kodu orada yazıyor olması gerekiyor. Oradan boya kodunuzu yani renk kodunuzu aracını öğrenebilirsiniz. Bunun dışında internetten model numaranızı araştırma yaparak da Linea aracınızın kodunu yani boya kodunu öğrenebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte linea boya kodu nerede yazar sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.